Şaban ayının 15. gecesi, Berat gecesi, Ayşe annemiz uyandı evinde. Evi dediğimizde küçücük bir odacık yani. Yatağına şöyle eliyle baktı ki Efendimiz yok. Ya bugünkü bu ışık falan yok ki yaksın baksın. Böyle elledi ki Efendimiz yok. Merak etti. Biraz da bir endişe oldu. Bir çıkıp aramaya çıktı gece yarısı. Sonra hemen odasından dışarı çıktı. Mescid-i Nebevi'nin hemen yanından Cennetül Baki mezarlığı var. Orada 10 bin üzerinde sahabi var. Oraya gitti Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına Ayşe annemiz. Efendimiz orada gördü. Ama nasıl gördü biliyor musunuz? Orada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kafasını böyle mübarek başını semaya kaldırmış, gözyaşları içerisinde dua ederken, yalvarıp yakarırken gördü. Sonra Ayşe annemizin geldiğini fark edince aralarında kısa bir konuşma geçtikten sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu mübarek gecenin adeta Rabbimizin sonsuz rahmetini ifade eden şu muhteşem sözünü söyledi. İnna Allah Teala yenzül leylete nisfı min Şaban ile semai dünya. Bu mübarek Berat gecesi, yani Şaban ayının 15. gecesinde Allahu Teala rahmetiyle dünya semasına tecelli eder. Feyağfiru li eksere min adedi şa'ri ganemi kelbin. Bu mübarek gecede Allahu Teala Beni Kelp kabilesinin, o da koyunları en fazla olan bir kabile, Beni Kelp kabilesinin koyunlarının kıllarından daha fazla kimseyi Allah bu mübarek gecede affeder, onları bağışlar, onları arındırır. Elhamdülillah. Yani bir koyun postunu <laughs> saymaya kalksak sayamayız. Şimdi herkesin bildiği o dönemde Beni Kelp kabilesi çok büyük, yüzlerce, binlerce koyunu olan. Yani bunlar adeta şudur: Ey insanlar, Allah'ın rahmeti sonsuzdur, Allah'ın bağışlaması sonsuzdur, Allah'ın mağfireti sonsuzdur, Allah'ın ikramı sonsuzdur mesajı veriyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi bu güzel mesajı alan ve Rabbimiz katında affedilmiş, mağfiret olunmuş ve Rabbimiz Celle Celaluhu rızasını kazanmış olan kullarından olmayı Rabbimiz cümlemizi nasip ve müyesser eylesin. Rabbimiz bu mübarek gecemizi, bütün gecelerimizi, ömrümüzü hayırlı, bereketli bir şekilde değerlendirmeye çalışan kullarından eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Haseten geçmişlerimizin ruhu için, haseten şehitlerimizin ruhu için, haseten vatanımızın, milletimizin selameti için, haseten bu koronavirüsü belasından bir an önce kurtulabilmemiz için, haseten bu mübarek özel günlerin Berat gecesinin ve diğer özel geceleri en güzel bir şekilde değerlendirebilmemiz için, haseten Allah rızası için. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.